Tabii ki Amerikalılar için genelde. Zaten Türk oyuncu da herhalde bir fistin ne olduğunu bilir. Gerçi diyeceksiniz ki Amerikalıya yumruk desem bilmez mi? Ama sonuçta Türkçe ya işte basketbolun dünya
Bilsin canım artık yani bu kadar yıllardır gelip gidiyorlar değil mi? Jargonu bu artık öyle olmuş.
dili diyelim. İşte nasıl pick and roll'ü, ikili oyunları pick and roll diyoruz. İşte screen'i, perdelemeye screen diyoruz.
Baksan Van diyorsanız.
Bu artık yani böyle konuşulması bence o kadar da şey değil, önemli değil. Önemli olan basketbolun dili. Sahada oynanan oyun önemli olan. Zaten ulusal bir spor olduğu için dünyanın her yerinde de bunlar konuşulacak. Otomatikman biz de dünyaya adapte olma adına konuşmamız lazım.
Kızmayın canım, niye kızıyorsunuz? <laughs> Türkay abi ne dersiniz Beşiktaş Banvitspor maçı için?
Valla şimdi gerçekten Beşiktaş'ı kutlamak lazım. İstikrarlı bir düzende, bir istikrarlı bir basketbolun, yani göze hoş gelen bir basketbol da oynuyorlar. Hızlı oyunu, hücumu yüzdeli oynayan bir takım. Nitekim Banvit maçında da ikinci yarıda vites yükselterek savunma tarafında işin yapınca çok daha farklı bir Beşiktaş hemen ağırlığını koydu. Engin Atsür bu maçın ve bence bu haftanın da oyuncusu olabilir. Catman, Baxter, bunlar zaten nitelikli, Beşiktaş'a çok katkı yapan, seyirciyle özdeşleşen, sevimli yapıları, basketbolları, yani renkli bir takım Beşiktaş.
Chatman.
Fakat Banvit de bu arada Jack Davis'in de olmaması onlar için çok büyük bir handikap. Tabii kısıtlı bir kadro onlarda da. Williams gene yapacağını yaptı. Barış Ermiş onlar da oyun kurucu olarak iyi oynadı diyelim. Ama tabii 2-3 kişiyle Banvit'in bir yere kadar gücü yetebilirdi. Nitekim de işte ben her zaman söylüyorum. Yani küçük takımların büyük takımlara kafa tutması burada başlıyor. Yani bizim basketbolumuzun daha rekabetçi, daha gelişmeci olması için küçük dediğimiz takımların da büyük takımlara kafa tutması lazım. Yani basketbolun gelişmesi açısından çok daha farklı.
Evet. Bu arada Antalya Büyükşehir Belediyesi Pınar Karşıyaka mücadelesi haftanın uzatma ile biten tek maçıydı sevgili seyirciler. Güzel bir mücadele oldu ve Antalya ekibi kendi evinde Karşıyaka ekibine geçit vermedi. Antalya Atatürk Spor Salonu'ndaki mücadele karşılıklı basketlerle başlarken ilk periyot 18-16 konuk takımın üstünlüğüyle geçildi. Antalya ekibi ikinci periyotta Furkan ve Weston'ın sayılarına Jackson ve Umut'la karşılık verdi. Pınar Karşıyaka ilk yarıyı 31-30 önde tamamladı. İkinci devrede Toulson ve Weston'la etkili olan konuk ekip 3. periyodu 45-39 üstün kapadı. Dördüncü periyot çekişmeli geçti. Son dakikaya 59-59 berabere girildi ve normal süre 61-61 berabere tamamlandı. Uzatmada Jackson ve Green'le etkili olan Antalya ekibi maçı 87-83 kazandı. Antalya takımında Jackson 19, Umut 18 sayı atarken Pınar Karşıyaka'da Birkan 22, Toulson 20 sayı buldu.
Bugün takım halinde çok iyi mücadele ettik. Ve Antalya taraftarıyla da bence bugün ilk defa hep beraber kaynaştık. Onlar da çok destekledi oyunun her anda bizi. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bizim için önemli bir galibiyetti. Şimdi Tofaş maçına bakacağız hemen.
Seyredenler hem de biz hakikaten çok büyük zevk aldık ama tabii 3 tane mağlubiyetin ardından maçı kazanma isteğiyle de zaman zaman bize yakışmayacak acele hareket ederek ve kötü turnoverlar yaptık. Ama sonuçta da iki uzatmaya giden maçı, bizim için çok önemli olan maçı kazanmayı bildik.
Antalya'yı tebrik ediyorum. Onların da böyle bir galibiyete ihtiyaçları vardı. Onlar da iyi oynadılar. Benim oyuncularım da iyi oynadı. Lig devam ediyor. Bugün herkese, buraya gelen herkese iyi basketbol izlettirdiğimiz için mutluyum.
Antalya Büyükşehir Belediyesi de Pınar Karşıyaka'da bu hafta önemli maçlar oynayacaklar. Pınar Karşıyaka kendi evinde sıkıntı yaşayan Mersin Büyükşehir Belediyesi ile karşılaşacak. Belki de kırılma maçı olacak. Mersin için çok önemli maç bu. Karşıyaka'da tekrar bir çıkış yakalamak istiyor. O maçı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Mersin şu anda ligde 16 takım içerisinde belki de tek takım olması, yani olması gerekli yerde olup da olamayan tek takım diyebilirim. Tabii Daçka'yı saymazsak, işte Galatasaray'ın puanları silinmezse. Şimdi Mersin'de bir düşüş var. Geçen haftalarda da söylemiştik. Hep toparlanacak, toparlanacak diye ama son maçı ben canlı televizyondan izlediğimde yani takımda bir şey yok. Nasıl diyeyim?
Bir dağınıklık var.
Kopukluk var. Yani takımda bir kopukluk var. Gerçi mücadele ediyorlar, etmiyorlar değil ama müdafaa kısmını, işin müdafaa kısmını sezon başından beri maalesef yapmıyorlar veya yapamıyorlar. Yani pick and roll müdafaları bir kere bu maçta özellikle çok kötüydü. Yani ikili oyunların hepsinde Galatasaray çok rahat sayı buldu. Özellikle maçın başlarında. Alternatif müdafalar deniyorlar ama alternatif müdafalar biraz sanki yapılmış olmak için yapılıyor görüntüsü var. Yani bazen tutuyor ki maçın sonlarında tuttu. Gerçi 3-4 çeşit müdafaa yapmalarına rağmen çoğuna Galatasaray çok iyi reaksiyon gösterdi. Sadece dedim ya sonlarda yakalandılar. Ama ve kazanamıyor. Mesela bir hafta önceki Mersin Ereğli'deki Erdemir maçında son saniyede sona topu attı, girmedi. Yani biraz şanssızlık da var. Ama tabii bu haftaki maç çok önemli onlar için. Çünkü dedim ya Karşıyaka sonuçta evinde çok iyi oynayan bir takım. Deplasmanda iki uzatmada kaybettiler maçı. İyi mücadele ettiler. Koş koş oynuyorlar. Yani.